Azərbaycan şeirlərdə. Rubi. Yoruldum artık. Sevdim seni ben. Hem de çok sevdim. Keşke sen de beni sevseydin. Keşke. Bilemedim. Yüreğime ektiğin çiçekleri gözyaşlarım ile sulayacağımı göremedim. Sevdam bir değirmen olup beni buğday gibi ezeceğini, neden şu kalbimi sevda kurşunuyla vurdun? Neden delik deşik ettin? Kalp yerine bir taş taşıyor musun sen? Acımıyor musun bana? Sayende hep gözyaşı döküyorum. Şimdi, şimdi şu bir, bir çare yüreğim. Uyumayı çare olarak görüyorum. Uyumak tatlı geldiğinden değil. Tüm bunları sindiremediğim için neden karanlık gecelerime güneş olmadın? Düşlerimi dertlere bıraktın. Keşke, keşke gidişin yüzüme sinsice gülmeseydi. Gelişin için de bu kadar güman duymasaydım. Keşke yarama merhametler, merhemler zıt gitmeseydi. Acılar da beni sevmişe benzemeseydi. Bir uçurumun kenarındayım. Yoruldum. Hayallerimin arkasından koşmaktan, umutlarımı bir bir yitirmekten. Seni sevdiğim gibi senin de beni sevmeni beklemekten yoruldum artık.
Bilemedim,
Yoruldum.
bilemedim. Ne söylesem bilemedim. Hasretinden gözyaşımı silemedim.
Silim.